İfadesinin eşiti nedir diye sormuş bize. Dikkat et, bu x içeriye dağıtırsak x ile x'i çarpınca artık ne oldu? X kare. Yani aslında bu x ile x'in çarpımı, iki tane x'in olduğunu gösteriyor. Mesela x küp olsaydı x çarpı x çarpı x diye gösterecektik onu, tamam mı? Üslü sayılarda zaten geniş geniş işleyeceğiz bunu. Sonra neyse devam ettim. Şuradaki x ile eksi 3'ü çarparsam eksi 3x yaptı. Sonra şuradaki eksi x ile x'i çarparsam eksi x kare yaptı. Eksi x ile eksi 4'ü çarparsam artı 4x yaptı. Doğru mu? Şunu silelim bir. Şimdi şuradaki x kare artı buradaki x kare eksi gitti. Elimde eksi 3x artı 4x kaldı. X'leri görünce toplama çıkarmada bir kafanız dönmesin arkadaşlar. X'leri görmeden yapmaya çalışsan eksi 3 ile 4'ü toplasaydın ne olurdu? Zıt işaretliler. Zıt işaretli olduğu için çıkarma işlemi yapardım. Başına da büyük olanın işaretini koyardım. Yanına da x'i koyuver. 1x demek ne demek? X demek. O yüzden cevabımız da ne olacaktır? Bursa olacaktır arkadaşlar.